günaydın aşkla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla sizi seviyor. Evet o kadar özlüyorum ki Murat Övüç'ü. O kadar özlüyorum ki programımıza geldiğinden beri özlemim hiç dinmedi. Hanımlar beyler Türkiye'nin en nadide en iyi müzisyenleri manga grubu şimdi burada olacak hep beraber acayip heyecanla ao, mangayı seviyor ee, Evet acayip heyecanla mutlulukla huzurla alkışlıyoruz <laughs> programa işte arkadaşlarım diyebileceğim tipler geldi. Çok <laughs> mutluyum. Uzun süredir özleminizi çekiyordum. Murat Övüç'ü ağırladığımdan beri bir acayiplik var, bir acayiplik var deyip duruyordum. Çocuklar şimdi... Çok özledik. Nasıl? Kime özlediniz? Beni mi? Seni çok özledik. ya, özledim. Hakikaten özledim. Aman işte eğer biraz daha ekrana çıkmasaydım herhalde YouTuber olacaktım. Erotik YouTube <laughs> videolarımı yayınlayacaktım. Çünkü normal bir e, Tuber'lık bana yakışmayacaktı. Şimdi süper güçlerimiz var diye bir şey yaptınız. Bu nedir baba? Buyurun. Bizim de bir fikrimiz yok. <gülüyor> <gülüyor> A, yani bize bulaşmayın demek istedik. Güzel. Kısacası. Güzel. Bir klip yaptınız. Hemen görelim o klibi. <laughs> Vallahi herhalde yayın hayatımda ilk defa birisinin klibini gösterip sonuna kadar e, soluksuz seyrederek oturdum. Ben Ma bunu çok şaşırdım. Maşallah. <laughs> Hiç, hiçbir şey yapmadım. Yani sonradan tabii ki bakıyorum benimle ilgili yazar işte yaşlandı da çok yumuşadı da şöyle oldu da böyle oldu lan. Nesine yumuşayım yani. Bu yumuşak bir şey seyretmiyoruz ki bayağı sert bir şey seyrediyoruz. Sağlam bir şey seyrediyoruz maşallah. İşin içinde yaşadığımız bütün bu çağın kaosu var. işin içinde politika var. işin içinde sizin harikulade müziğiniz var. Muhteşem muhteşem Sağlar. muhteşem. Hanımlar beyler tabii ki e, bu çocuklar manga ama... Özellikle takipçileri onları çok yakından tanıyorlar. Tabii ki Ferman Akgül, Özgür Can Öney, Yağmur Sarıgül ve Cem Bahtiyar'dan olan oluşan e, sanki birbirinizi doğurmuşsunuz gibi oldu. E, bunlardan olan manga. Bunlardan doğdu çünkü manga. Fakat burada e, Özgür'ün e, iki oğlu var ve Ferman'ın iki oğlu var. Ee, ...diğerleri ne yapıyor? Biz çocuk kullanmıyoruz abi. <laughs> evet. evet. Tabii ki... E, ...Yağmur ve Ferman bana... ...radyo programına, şov radyoya da geldikleri için... ...tabii ki onları biliyorum. Biraz Çoluk Çocuk falan da konuştuk. Orada yaptığımız e, bir band programdı. E, konuştuk ama... ...aranızda bu bir e, şey yarattı mı? Özür dilerim. Böyle aileden girdim ama hepimiz Hı -hı. biraz yaş aldık diye... ...böyle oluyor. E, aranızda bir ayrılık yarattı mı? Yani siz işte evlere dönüyorsunuz çocukların yanına falan onlar ikisi eğlenmeye mi gidiyorlar nasıl oluyor <laughs> ya bu Ya o aslına bakarsanız bizim kendi içimizde yaşadığımız bir ayrışma. Ya belli bir noktada sahneye çıkıyorsun ve orada Rockstar'sın ama belli bir noktada eve dönüyorsun baba oluyorsun evin işleri var. Ama Hı. ya beraberken hiç öyle bir şeyin sıkıntısını vesaire falan yaşamadık hatta Hı. Yok ya Barış'a en son ben sırtımda taşıdım. Aynen yani Hiç öyle evet. bir şeyimiz son turnede olmuyor. Yani. Benim oğlum turnedeydi yani. Kuristeydi ama ikinizin evliliği de yani çocuk sahibi olan çocukların Hı. evlilikleri de devam ediyor, değil Tabii mi? Tabii ki. Evet. Diğerlerinin evlilikleri falan yok. Evliyim ama değilim, öyle diyeyim yani. Ha. Yağmur Tabii da bunu yeni bekar. Biliyorum, Yağmur'un <laughs> e, yeni bekar olduğunu biliyorum ama Yağmur bunun gereklerini yerine getiriyor mu ondan emin değilim. Ümidimiz yani... o. Ümidimiz <laughs> o, evet. Ya, İyi söyledin. <laughs> bayrağı taşımaya çalışıyorum. Evet. Ee, Rakırol bayrağı. Rock <laughs> Tabii rakırolun ne olduğu da çok belli ben değil aynen. yani, evet. Pekala. Ee, şimdi biraz e, bütün bu başarılı geçmiş bu 20 seneyi aştı galiba. 17 sene oldu kurulalı. 18 sene oldu. Yani albüm 15 da, yıl oldu ilk albüm çıkıyor. Ha, daha değil. Daha 20 sene değil. Yok, daha yani daha Rolling Stones'a 5 sene var. Rolling Stones'a daha var. var. Rolling Stones çok fena abi. Öyle bir rekor kırdılar ki herifler. Ben de hem radyo programında hem burada e, bahsediyorum tabii ki ama Hakikaten adamlar 50 seneyi geçerek çok acayip bir şey yaptılar ve yani büyük bir çoğunluğu da yaşıyor tabii ki dinleyenlerimizin izleyenlerimizin de bildiği gibi. Şöyle bir şey söylemişsin Ferman, sen söylemişsin 2016'da Hürriyet gazetesine eski rock kalmadı, elektronik R&B içine girdi. Biz iki sene önce Amerika'ya albüm anlaşması için gittiğinizde burada rock bitti demişler çok normal. Bizim e, her zaman çalışma arkadaşım, değişik grup isimleriyle ama kendisi her zaman var <laughs> olabilmiş olan <laughs> <Tact Incideriyle, gülüyor> Tuncer Tunceli ve davulda ekranda göstermek istemediğimiz Yusuf Tunceli <laughs> e, beraber. Yusuf abimizle. Ve tabii ki yine çok eski dostumuz Murat, Murat e, Basta. Yusuf. E, klavyeci e, çocuk çocuk işçiden yakalandı büyük ihtimalle. O, o Çocuk işçi çalıştırmaktan. Çocuğun sakallarını da kestirdim ben. Çocuğun sakalları kesilince <laughs> hiçbir şey kalmadı. E, Gonzales e, tabii Küba'dan getirdik. E, Gonzales'i getirdik ama onu özellikle karanlıkta tutuyoruz. Çünkü çıplak. <laughs> e, çıplak olarak çalıyor. E, ama <gülüyor> <gülüyor> Tuncer, Tuncer kaç senesinde <laughs> gitti New York'a? Bir... Ben, e, hmm. a, yani yok onlar 2014'te gitti. Neyse şimdi Tuncer, Tuncer hakikaten e, blues müziğin, e, rock and roll müziğin memleketteki önemli gitaristlerinden, temsilcilerinden biridir. Ben de Tuncer'e yıllarca şunu anlatmaya başladım. Ya oğlum bu kadar... Yani bu kadar elin işini yani hani şey derler ya e, الين شايله e, <laughs> E, şeye girmek neydi onu hatırlamıyorum Geldik ama galiba. Yani, herkes anladı belki Herkes <laughs> evet. ondan sonra yani bunu bu kadar bunu bu kadar yapma bak Amerika böyle bir yer değil falan bu, o kadar ha. ısrar ediyor hayır abi falan filan tabi adam adam sanırsın ki Robert Johnson yani blues müziğin babası ve bütün her şeyin ondan sonra yapılan her şeyin babası Robert Johnson sanki iki sene ölmüş de Tuncer bunlar bunun arkasından New York'a gidiyor sanıyorsun Tuncer New York'a gitti bir hafta kaldı bir hafta sonra döndü bana diyor. Baba, Amerika kesinlikle bitmiş. <laughs> e, e, Amerika diye bir yer kalmamış. E ne olmuş yavrum dedim. Ya işte soruyorum diyorum ki işte El Clapton'u biliyor musunuz falan. Tabii lan Eric Clapton İngiliz ama tabii ki Amerika işte o oh, boş boşver. B.B. King'i biliyor musunuz? Bilmiyorum ya işte herkes Beyoncé ile göbek atıyor falan filan. Yani bu... Her kadar ilginç bir durum. Dünya müziği gittikçe bir aptallığa doğru evrilirken hakikaten bizim gibi ülkelerde yani bize kim az gelişmiş diyorsa halt etmiş, halt etmiş. Bu ülkenin entelektüelleri de gençliği de hakikaten bütün dünya müzik mirasını da bütün dünyanın edebiyat mirasını da, bütün dünyanın sanat mirasını da taşıyan insanlar. Avrupa'dan çok daha fazla. Şimdi Avrupa'da mesela sizin gibi bir grup olsa vallahi alırlar, heykellerini dikerler, böyle fotoğraflarını koyarlar, bilmem ne yaparlar filan. Çünkü böyle bir böyle bir acayip karışım yani biraz önce klipte izlediğimiz gibi bir acayip bir karışım. Dünyanın bize yığdığı şeylere karşı aynı kaotik ama bir yandan da böyle bir rebel bir şekilde böyle bu şekilde cevap vermek hakikaten ben ee, Avrupalı müzisyenlerde ya da boş ver Amerikalı müzisyenlerde hiç görmüyorum. Hakikaten öyle. Ama öyle demişsin. Sen orada yeni mi öğrendin rock burada bitti artık dedikleri zaman yani? Yani o zaman Dediğin şöyle çok doğru. Onlar da zaten şunu dedi, hani sizin coğrafyanızda zaten Avrupa'da acayip bir şey, hele Türkiye'de olup biterken siz burada ne halt yemeye geldiniz gibi şey evet. bir şey söyler aslında. Kesinlikle. Olay yani. bitti. Hani dönün orada Evet ki ondan sonra da gördük ki 2015'ten 16'dan sonra burada öyle gruplar çıkmaya başladı, öyle evet. bir kültür artık ne olduysa bağırmaya başladı ki. Şu anda onlar, ya onlar bizler falan diye ayırmak da yanlış aslında ama bu tarafa doğru doğuya bir tekrar Tabii. dönüş başladı. Ya orada şey de var, biz sürekli bir ayrıştırılmanın içinde bulunuyoruz en başından beri. Yani doğulular için batılıyız, batılılar için doğuluyuz. Ama en basitinden, yani klipteki hikayesine bakarsanız şeydi, yani 100 yıldır, 100 yıl yüzyıl önce savaştığımız insanların geldiği topraklara gittik biz. Oradaki anıtları, ziyaret ettik Avustralya'da ve aynı şekilde Çanakkale'deki şehitlikleri de ziyaret ettik. Oradan görüntüler var. Evet. 100 yıl önce savaştığımız ve o savaşı bitirdikten sonra 100 yıldır koruduğumuz bir barışı ve savaşmayı bildiği kadar da barışı da korumayı bilen insanlar olduğumuzu söylemek istedik. Bu toprakların bir şekilde olayı bu. Bu şekilde gelişiyor. Hep bir şeyiz ama hep doğullar için batılıyız, batılar için doğuluyuz ve bir şekilde olduğumuz yerden aslında memnun olmamız çünkü sürekli buna sentez deniyor bir şeye deniyor ya yani biz aslında ne duyuyorsak onu bir şekilde kendimizi ifade etmek için kullanıyoruz. Unut ya hep şunu çok unuttuk bence yani 80 milyon insan var burada bunun nasıl bir çoğun büyük bir kitle olduğunu ve nasıl genç bir nüfusun bundan geleceğini aslında bunu ne medya öngörebildi ne o zamanki müzisyenler öngörebildi. Kimse e, bu gücün nasıl alttan alta fışkırmak üzere olduğunu fark edemedi gibi hissediyorum ben. Çünkü o kadar çok müzisyen aslında vardı ki bu topraklarda Avrupa'nın en fazla nüfusa sahip ülkesiyiz. Yani hani Amerika'ya baktığın zaman ne oldu? 300 milyon mu oldu, 350 milyon 300. mu oldu? Bir anda bir 80 milyon ve o kadar çok genç nüfus bir anda demek istediklerini onlarca yıl biriktirdi, biriktirdi, biriktirdi. Şimdi bütün bu internetle birlikte, teknolojiyle birlikte bu gençler artık bağırmaya başladı ve buradan o e, haykırış bence çok acayip yan, e, yankılara yol açacak. Yani evet. Hem Avrupa'da hem Amerika'da. Ya geçen e, sabah çok acayip bir şey yaşadım. Ee, bunu sizle de paylaşmak istiyorum. Ee, izleyenlerle de paylaşmak istiyorum. Sabah galiba işte 5 civarı filan Galata'da oturuyorum ben. Bir anda bir anda tepem attı. Yani insanın tepesi atamaz mı? Yani böyle sabaha karşı tepem attı. Ben ne yapıyorum filan. Zaten bu yoğun çalışma temposundan dolayı bir garip şeyler oluyor beynimde de. Bir anda abi giyindim işte ondan sonra çıplamdır genelde. <laughs> Ateşler basıyor beni çünkü. Ondan sonra neyse giyindim. Attım kendimi Galata'da oturuyorum. Hemen aşağı doğru kendimi zaten yuvarlanarak iniyorsun. Ee, bilenler bilir. Ee, Galata'da oturuyorsan Karaköy'e doğru yuvarlanırsın. İnmezsin yani yuvarlanarak Kıyafetli. gidiyorsun. Kıyafetli olarak tabii çıplak değil. Aşağı doğru yuvarlandım. Ve e, zaman zaman durarak Hisar'a kadar Hisar'a kadar e, bir, molalar da verdim. Eski insanları ziyaret ettim filan böyle arada. Garip bir şey. Saat 5'ten 8'e kadar 3 saat boyunca yürüdüm. Ve bütün bu yürüyüş içerisinde başıma o kadar acayip şeyler geldi ki. Çünkü genelde hepimiz şöyle diyoruz. Yani işte ha İstanbul'u biliyoruz, tanıyoruz filan. Ama aslında yürümediğin zaman ve adım atmadığın zaman ve hakikaten böyle acayip saatlerde de sokakta sokakta dolaşmıyorsan yani herkesin evden dışarı koştuğu ya da dışarıdan eve doğru koştuğu saatler dışında İstanbul'da yürümüyorsan aslında şunu anladım hiçbir şey anlamıyorsun demektir. Yani yani sokaklarda insanları görüyorsun ama o sırada evlerine doğru koşuyorlar. Ya da sabah evlerinden işlerine doğru koşuyorlar. Yani 5 ile 8 arası o kadar garip bir saat ki özellikle beşten sonra filan ve başladım yürümeye yürüyorum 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 sonra kendi kendime dedim ki evet yani buraları biliyorsun ama buradan arabayla geçiyorsun hiç buradan yürümüyorsun filan ee, ve e, e, yolda giderken işte bazıları yani bu ya bazen yanımdan şöyle şöyle Okan Bayülgen değil mi hadi lan Okan Bayülgen hadi lan böyle hadi lan demiyorlar da onu gerektiği gibi söylüyorlar tabi ondan sonra filan <laughs> Ve sonra galiba şeye doğru e, gelmiştim ki e, çıağın e, civarında arkamdan bir çocuk koşmaya başladı. Şortlu dönüp baktım, bana doğru koşuyor, Ben de koşmaya başladım. Şortlu bir çocuk elinde de iki tane naylon torba var. Ve saat galiba beş buçuk altı'ya geliyor filan. Ve bir anda önüme geçti ve dedi ki abi abi, senle konuşmam lazım. <laughs> Sanırsın ki ben Çırağan'da bir ofisim var ve beni ziyarete gelmiş falan gibi. Evet dedim. Sana ihtiyacım var. Seninle konuşmam lazımdı. Ya birader dedim benim biraz tepem atık. Ben böyle hızla yürüyorum falan. Abi seninle ya o kadar garip bir durum ki short, iki naylon torba, çok efendi falan filan. Galiba otobüs durağındaydı biraz önce. Tamam dedim kusura bakma ben yürümek zorundayım. Ondan sonra yürümeye devam ettim. Arkamdan var. Single çıkardım ama. <laughs> Hadi lan. <gülüyor> Poşetler. <gülüyor> İki torba. Sigiler Ve... <gülüyor> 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 Belki de şunu umut ediyor yani. Ha, single çıkardıysan tamam. Yani single çıkarmayan kalmasın. <laughs> böyle bir durum ve çok çok acayip hissettim sonra e, o kadar acayipti ki eve döndüm ondan sonra tekrar biraz uyudum sonra e, gece tekrar çıktım yürümeye başladım bu sefer yine başka bir yönde e, bu sefer de evden çıkıp işte Taksim'e doğru gidip ondan sonra Taksim'den işte Şişli, Mişli falan filan Harbiye bilmem ne Nişantaşı onun ilerisi falan öyle yürüdüm orada da çok acayip bir şey oluyor orada da aslında e, İstanbul'un e, aslında bizde bir ilgisi olmadığını anlıyorsun. Yani o saatte Beyoğlu'ndan e, Nişantaşı'na kadar yürüdüğünde belki Nişantaşı'na biraz daha hani böyle bir e, hava değişiyor ama o, o, ondan öncesi kesinlikle bizle alakası olmayan bir şehir. Bizle hiçbir alakası yok. İstanbul değil artık orası. T tavsiye ederim. Yani adım basarak yürümek lazım ama arabayla geçerek falan değil. Aynen. Adım basarak yürümek lazım ve tabii ki benimle yürümeniz lazım. Çünkü beni tanıyan adamların tepkileri de ee, hadi ya Okan Bayülgen değil mi? Ya yani bir de bir, ben bir ağaçmışım falan gibi. Sanki birazdan üzerime işeyecekmiş gibi falan. Yani. Ee, yani Okan Bayülgen değil mi? Okan Bayülgen ne arıyor? Allah Allah burada bak falan filan diye. Ve orada, evet sayıyorlar. yani çok çok acayip de hakikaten. Yo, ilk gel İstanbul'a ilk taşındığımız sene çok yaptık biz Sabahlara kadar dolaşıp Evet ama şu an şu anda şu, şu anda çok ama o single çıkaran çocuğu çok merak ediyorum. Sonra single'ı iş yapıyor mu? Her şey yolunda mı? Yani insanlar onu dinliyorlar mı falan. Ya bunun diyerekten. çok basit bir cevabı var bana ulaş diyebilirsiniz. şu anda. Ya <laughs> ben bana ulaşmasını istemiyorum. Yani o kadar acayip bir tip ki yani bana lütfen ulaşmasın yani böyle bir acayip bu kadarını kaldıramayacağım çok acayip çünkü. Peki ya hakikaten bu yani şunun için anlatıyorum çünkü garip bir dinamizm var garip bir dinamizm var yani herkes yani sabahın beş beş buçuğunda nasıl single çıkardım diye bağırıyorsun. Yani bu çok acayip <laughs> bir dinamizm. Yani demek ki buradan bir üretim e, patlıyor. Ne kadar deli varsa burada abi. Ne kadar deli var ee, sevgisi Çok burada. çok çok acayip insanlar var. Peki şimdi Ferman e, senin e, şeyine yani ben sizi tabii ki gömmeye çalıştığım için e, <laughs> doğal olarak <laughs> seni, seni, seni i̇şte çocuklarınla, çocuklarınla Instagram <laughs> görüntülerine bakacağız. Allah. Oo, oh, süper. <laughs> otobüs nerede? Ben <laughs> otobüs. <laughs> Güvercin? Yok <laughs> Değil, la. güvercin değil lan Angaralı. güvercin bak kaptan yer <laughs> ah, otobüs <laughs> İşte bir devrin sonu. Sevişmek istediğim adamın ne haline, ne hale geldiğini bütün kızlara gösteriyor. Bu adamla sevişmek için hakikaten böyle kendini yırtan bütün kadınlara şunu göstermek istiyorum. Ki çok hoşlarına gider. <Graciasi> <laughs> ay bayılıyorlar. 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 Bu daha da bu seni daha da seksi yapıyor. Allah kahretsin. Çok yani bu iyi. ya bunlar ne zaman seks haberlerini kaybedecekler? Ya hocam var mı sende böyle bir görüntü? <laughs> He? Sende var mı böyle bir görüntü? Ben bende çok böyle görüntü var. Ama yayınlamıyorum. Yok <laughs> ben Ben her zaman porno yıldızı olarak kalmak istediğim için. Ay <laughs> ay. Mükemmel. Peki Because... Tabii tabii. Tiyatro <laughs> <laughs> numaralara bir bak. Bir Biraz ya. önce çocukla beraber e bu böyle, böyle böyle yapan bu değilmiş gibi. <laughs> <laughs> ay, ay, ay. Numara, hepsi numara. Yemeyin. Tabii tabii. Yemeyin. inanılmaz. Hocam o ayrışmayı ama en başta söyledim ben yani sahne başka bir şey. Evet. evet. Işte. Yani... Yersen. <gülüyor> Yersen. <gülüyor> <gülüyor> ay. ama çok çok iyisiniz. Çok iyisiniz sahnede. Hep öyleydiniz. Hep öyleydiniz. Devam. Devam. Be, ne yapmışsınız oğlum? Çok acayipti ya. Bu ne? Neredeydi bu? Küçük Hı. Genç bir şenlik. Evet. Evet. Kesinlikle. Çok acayip. Çok 4, yüksek ya. 4-5 sanatçıydık biz orada. Çok, çok yüksek. Güzel, keyifli. Maşallah. Maşallah, maşallah. Peki. Şimdi bu e, bir yandan tabii ki bunları şov radyoda da konuştuk ama e, burada yani hiç böyle bir şeye ihtimal vermiyorum ama tabii ki e, sürekli yeni çocuklar doğuyor ve büyüyorlar ve her şeyi bilmiyorlar diye e, bunları konuşmak ihtiyacı Hı. hissediyorum. E, sizin e, Genelde bilinirliğiniz ve tanıtımınız açısından ee, çünkü mesela beni tanımayan insanlar da görüyorum. ve Nasıl bunu olmuş? memnuniyet ya? duyuyorum. E, güzel bir şey. Memnuniyet evet. duyuyorum. Yani mesela bir çocuk görüyorum. Hakikaten beni tanımıyor herif. Yani e, o olan beni tanımıyor ve bakıyor böyle bana. E, yani e, ve mesela <laughs> bir genç polis bir kere motorla giderken beni durdurdu. Dedi ki dur dedi falan. Dedi ki motorun dediği plakası yok. Dedim ki işte yarın taktıracağım falan filan böyle kaskım var filan böyle karşılıklı bir şey. Yani ben polislere, Türk polislere çok saygılıyımdır her zaman için. Yabancı ülkelerdeki polislere çok saygısızımdır bunu da anlatıp duruyorum yani Tutuklanırım durup dururken bu saygısızlıklarım yüzünden yabancı polislere. Ama ya bütün mesela ben de şeyle eğleniyorum. Ulan diyorum şimdi kaskımı çıkaracağım bu genç polis beni tanıyacak. Abi. Ve her şey yoluna gidecek Diyecek ki abi beraber fotoğraf çektirelim falan filan. Ve yarın plaka meselesine hallet filan. Böyle karşılıklı böyle işte ee, böyle bir şey. Hani laflarda böyle bir ukalalıklar oldu karşılıklı filan. Neden sonra kaskımı çıkardım? <laughs> ah! Tanımadım <Tanımadın>. baba. <laughs> Yazdı tabii. <laughs> bir polis arkadaşı geldi de oradan yırttık. Tanımadım mı yani? Ne tanıyacağım lan bunu falan filan dedi de. Ben, ben orada, orada şarkı söyleyip tanıtabiliyorum kendim mesela. Ama senin öyle ee, bir... Ya yani orada... Aa, <laughs> sevişmem gerekiyor. <gülüyor> <gülüyor> evet. Peki. Şu başka Ferman başka planları anlat ya. Aa, yani işte Almanca bir şeyler yapmaya çalışıyoruz aslında. Ee, bizim şöyle bir hayalimiz var. Şimdi Türkiye'de çok güzel işler yapıyoruz. Zamanında Avrupa'da, yurt dışında, dünyanın çeşitli ülkelerine çok güzel festivallerde çaldık. Sonra o dönem birazcık terk ettik. Tekrar Türkiye'deki ekonomik durumlardan dolayı tekrar içe kapandık vesaire. Şimdi yine iyi bir dönem yaşıyoruz. Festivaller çok iyi, harika, her şey güzel gidiyor en azından Rak müzik adına. biz de bizim planımızda işte yeniden Almanya'ya, işte Sırbistan'a, Danimarka'ya, İngiltere'ye gidip Oradaki yabancı seyircilerle bizim Türk seyircilerini birlikte konserlere tekrar getirebilmek. Çünkü öyle bir ortam vardı ve biz onu kaybettik son beş senede kaçırdık. Şimdi onun tekrar nasıl kaçırdınız? Bu anlat bana bunu. E, gide, git gidememeye başladık. Devamını getiremedik. Devamını getiremedik. getiremiyorduk. bağ kopmaya başladı. Niye ve... devamını getiremediniz? Çünkü... Çünkü bu ikisi çocuk sahibi oldu. <laughs> Hayır be <laughs> haklılar. Ve <be> haklılar. <laughs> o, kadar, o kadar basit. <laughs> Yo burada işler o kadar iyi değildi. Festivaller yoktu. E, bu kadar bar yoktu. Ee, bu kadar rak müziğin serbest dolaşıp çalınabileceği bir durum yoktu. İnternet böyle değildi. Ee, kimlerin ne yaptığını insanlar radyo Türkiye'de. ve televizyon dışında göremiyordu. Ama şu anda, şu anda benim için yani bana sorarsanız bir tehlike var. Tehlike de şu: ee, Hepimiz sabah kalkıp aynı ee, Bizi geri zekalı yerine koyan akıllı şeye bakıyoruz her sabah. Evet. Uyanır uyanmaz. O bu ya akıllı şey bizi geri zekalı kabul eden o akıllı şeye bakıyoruz. Orada ben de yapıyorum belki siz de yapıyorsunuz. Ben o yüzden evet. Twitter hesabımı kapattım. İyi yaptın. Sabah sabah mutlaka deprem olmuş mu, birileri ölmüş mü diye Twitter'a bakıyorum. Sonra kim hangi geri zekalıklar içinde diye Instagram'a bakıyorum. Sonra benim arkadaşlardan kaçı işte stent taktırmış, hemoroid olmuş, prostat olmuş diye ya da kimler ölmüş diye heyecanla ve sevinçle inşallah hepsi ölmüştür, gebermiştir diye Facebook'a bakıyorum. Sonra neden sonra işte şeye giriyorum. Safari'ye giriyorum oradan. Bu sefer medya sitelerine bakıyorum. Sonra da Gazetelere bakıyorum falan. Şimdi sabahleyin, sabahleyin beni ara ki bulasın. Yani kimse yok, kimse şey yapamaz. Burada bunların hepsine bakıyorum. Şimdi hepimiz, hepimiz bu haltı yiyoruz her sabah. Tabii. Ve dünden bıraktığımız Instagram fotoğrafına, Twitter mesajına, Facebook'taki bilmem niye kimler yorum yapmış. Ne i̇şte o okulda olmuş. bir kız vardı. Like'lar ne kadar. Çıkabilir miyim acaba filan durumları. 50 tane de karanlık düşünce kafamızda. Bütün bunlarla Üç saat geçiyor. uğraşırken, bütün bunlarla uğraşırken aslında bütün bu aptallık seni lokalize ediyor. Hmm. Seni yerine alıp alıp kakıyor. Hayal gücünü yok ediyor. Hı hı. Kesin. Yok ediyor. Üç kuruş para uğruna, bir o eski okuldan kalan arkadaşla eşini aldatma uğruna... Bilmem ne oruna bir aptallık oruna lokalize oluyorsun ve yok oluyorsun aslında. Aslında bu buna bakmasan belki mesela Sırbistan'da bir konser verme hayali kurabilirsin, Almanya'ya gitme hayali kurabilirsin, diğer ilişkilerle uğraşabilirsin. Bir de burada tabii ki çok fazla canlı müzik mekanı var. Hepsi sizi çağırıyor, sizden hı hı. iyi kimi bulacaklar ve. Bir anda şunu düşünüyorsun ya diyorsun ki benim her gün bir yerde bir konserim var. Ve bu benim başka bir şey yapmamı engelliyor. Aslında büyümüyorsun. <laughs> Aslında aynı, Olduğun motor, yerde sayıyorsun. aynı motor yatak sarıyor vardır ya öyle bir tabir tabii yani tabii. boşa dönüyor. Anlatabildim mi? Ya işte <laughs> sıfırdan zaten hep onu diyoruz yani gerçekten uluslararası bir şey yapmak istiyorsan sıfırdan başlamayı göze almak zorundasın. Burada... El üstünde tutulabilirsin herkes seni kırmızı halılarla karşılar ama oraya gittiğin zaman bir kere kimse öyle değil ki zaten. Yani oradaki en büyük baba rakçı bile kendi gitarını taşıyor. Bilmem nesi kendi işini yapıyor. Hmm. Bunu göze aldığın zaman orada bir şey yapabiliyorsun. Öbür türlü o adamların hiç kimsenin kaprisine vesairesine tahammül yokken sen ne kadar burada büyük olursan ol. o. Orada da bir şeyler yapabilmek için oranın lisanını, lügatını, e tabii. ortak kodunu bilmek gerekiyor. Yani Türkçe ve bizim şarkı sözlerimiz vesaire yani genel olarak Türkçe Türkçedeki şarkı sözleri Türkçe çok zor bir dil. Okulda. Derinlikli. Çok Türkçe derin, çok zor çok bir dil. yani. Bizim edebiyatımızı evet. anlayamıyorlar yani. Çok, evet, kesin anlamalarına imkan yok Mümkün. zaten. Yani hep şey örneği vardır böyle eskilerden verilir işte çeşme başında birisini görüp aşık olmak gibi bir ifadeyi mesela şu anda bir İngilize 2019 dünyasında nasıl anlatacaksın? Yani o hissiyatı verebileceğin ortak kodu bulman lazım. Ya eşim Danimarkalı mesela bir bir şey okurken çeviriyorum ona bazen. Ne demek istiyor burada diye çeviriyorum. Öyle bir yazmış yazmışız ya da yazar. Niye bunu direkt söylemiyorsunuz ki diyor. Çünkü biz direkt söylediğimiz zaman e, kötü tınlıyor. Yani hani bir şarkıda seni küfür seviyorum. Küfür gibi algılanıyor. Hayır hayır. Ne yani. gibi? Küfür gibi küfür algılanıyor. Yani küfür gibi değil de bizde seni seviyorum, sana aşığım, sana ölüyorum, bitiyorum dediğin zaman e, e, onu öyle Manas bir çizmen mi? gerekiyor ya, ki aman iyice bir derinlik kat onu ama yurt dışındaki en acayip rock grubu sadece I love you deyip ya ya bir şey örneğini üç akorla işte. bir şarkı yaptığı zaman biz burada of falan diye dinliyoruz. You, işte. YouTube'un şarkısı We Don't We Ol Ol işte yani. çevirdiğin zaman burada o başka bir senle ya da sensiz. Yok ya şey çok acayip oldu zaten. Ee, yani bütün rock severler Türkiye'de e, son e, belki 40 yıldır belki 50 yıldır rock severlerin büyük bir çoğunluğu İngilizce bilmiyordu. Sonra Hasbelkader kader İngilizce öğrenip de Pink Floyd'un, Genesis'in, King Crimson'ın Emerson Larkin Palmer'ın şarkılarını tercih edince büyük bir hayat zarlığı yaşadılar. Evet, yani. Kesin çok doğru söylüyor. Evet. Yani hadi ya bu kadar mı demiş. Bu muymuş yani? Evet. Bu muymuş yani ölüp bittiğimiz şey. Peki gittikçe sohbetlerinleşiyor Artık evde devam ederiz. <gülüyor> <gülüyor> müthişsiniz, müthişsiniz, müthişsiniz. Size bayılıyoruz. Şimdi sağ e, biz biz manga'dan bize en samimi olabilecekleri, en direkt olabilecekleri hallerini istiyoruz. diye Aa, öyle değil öyle değil. <laughs> ya şarkıları söylerken birazdan şimdi bize şarkılar söyleyecekler bu harikulade adamlar ve onları ağırladığım için çok mutluyum. Manga şarkılarıyla sizi başka başa <laughs> bırakacağım. Alkışlıyoruz. <laughs>